<sighs> Çok seviyorum seni. Çok. Konuşsana.
Düşünüyorum.
Neyi?
Ne güzel seninle olmak.
Mutluyum. Çok.
Öyle güzelsin ki.
Seviyorum seni. Bin kere, yüz bin kere.
Sıcacıksın, yumuşacıksın.
<sighs> Bir şey söyleyeceğim. Güleceksin belki. Bir duygu bu. Kendimi bir ormanda sanıyorum. Yeşil, yemyeşil. Bin yıllık yüksek ağaçların dibinde. Suları, kuşları, rüzgarı duyuyorum. Hepsi bir olmuş. Delicesine bir güzelliği. Uzun, hoş bir sessizliği oluşturuyorlar sanki. Çırılçıplağım. Türküler içindeyim ormanda. <laughs> Çok mu gülünç bu söylediklerim?
Hayır, konuş da.
Sarıl bana. İçimde bir yerde bir musluk varmış sanki. Varmış da boşanıyor şimdi. Pahalı tutsak. Ölgün bir şey can buluyor ansızın. Söyler misin nedir bu?
Anlatamam ben. Sözle anlatmak güç.
Bu taşkını, bu serin suyu bir de ben küçükken, çok küçükken. Ah, zayıf, beyaz saçlıydı babam. Sarıydı yüzü. Gözleri çok kocaman ama maviydi babamın gözleri. Akşamları ut çalardı. Ben karşısında minderde diz çöker dinlerdim. Ut çalar, rakı içer, anneme anlatırdı. Mızrap tutan eli incecikti. Uzundu parmakları, mor damarlıydı. Kışın geceleri uyur, kalırdı minderde. Babam atkısını boynuna sarar, çalgısını alır işe giderdi. Sonra ablam babamın sofrasını kaldırır, sobanın külünü temizler, sedire oturup oya işlerdi. Soğurdu o da. Üşür uyanırdım. İşte o uykularımla uyanıklıklarım arasında babamı özlerdim. İşte bir de o zaman küçücükken duymuştum bu gürül gürül suyu. Babamın küçük bir otobüse binip başka yerlere gittiği günler hep camın önüne oturur beklerdim. Öteki çalgıcılar, şişman kadınlar, yüzleri boyalı, doluşurlar o eski otobüse, uzak kentlere, kasabalara, turneye giderlerdi.
Sonra, günler sonra yorgun ve darmadağın dönerlerdi. Sarılır sıkardı göğsünde beni babam, öperdi, öperdi. Bir gün, bir gün o otobüs yine döndü. O kadınlar, o sakalı uzamış çalgıcılar hep indiler. Babam, babam yoktu. Babam yoktu. Sarıl bana, sımsıkı. Hiç gitme bir daha.
Gitmem.
Üç gün gittin. Üç yıl gibiydi. Gitme bir daha.
İşlerim vardı. Bitirdim. Gitmem bir daha.
Eşyalar gördüm çarşıda. Üç koltuk, bir kanepe, bir yeşil makine halısı. Çok pahalı değildi. Bir de küçük radyo alırız. He, çiçek de isterim. Saksıda karanfil. Şimdiki evlerde bahçe yok. Olsun, ne yapalım. Ama pencerenin ağzında bir karanfil. Ah, evimiz güzel. Uzaktan denizi görüyor penceremiz.
Memur hemen çıkar askıya kağıtlarınız dedim.
Nikahtan sonra bir lokantaya götür beni. Birazcık şarap içir o. <laughs> Olmaz mı?
Olur.
Bak, ay ışıdı.
Üşüdü.
Çok seviyorum seni.
Çok seviyorum seni.
Öp. Uzamış sakalın.
Ne güzel saçların.
<laughs> Yalnız saçlarım mı?
Boynun, yüzün.
Yüzümü görebiliyor musun?
Hayır.
Tıraş ol yarın sabah. Gömleğini yıkadım, ütüledim. Koluna gireyim, birlikte çıkalım sokağa.
Bir daha uğrarız belediyedeki memura. Sinemaya gideriz.
Gidelim.
O gördüğün eşyalara bakarız.
Üç koltuk, bir kanepe, bir de o yeşil halı. Seversen tabii.
Radyo karanfil.
Bir iki tencere, tabak, çatal, bardak. Tamam işte.
Manto alacağım sana. Ayakkabı, çorap, hırka.
Sağ ol.
Üşüdün mü?
Hayır.
Giyin istersen.
Sarıl bana, sımsıkı.
Ah!
Hayat gülerken ağlatır, severken ihtiyarlatır. Dünden kalan her ızdırap bize neler neler hatırlatır.